Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Livink'te e, birinci olmaya çalışacağız. Bakalım kaçıncı olabileceğiz. Bizim hedefimiz birinci olmak. Ama beşinci, altıncı da olabiliriz. Mesela yirminci de olabiliriz. E, bakalım kaçıncı olacağız. Hep beraber göreceğiz. O zaman
Yanında ben varım arkadaşlar. Az önce bir eğlence videosu çektik. YouTube'a atacağız. Yarına büyük ihtimalle siz bu videoyu izliyor olursunuz.
e, çünkü Evet, e, çünkü arkadaşlar biz bayağıdır videoyu çekemiyorduk. Kardeşlerim falan her seferinde ses yapıyorlardı. Bu kez annemler hastaneye gitti. Şu anda bir üç iki tane videoyu çekiyoruz. Bu ikinci video. Ee, Millet Bahçesi'ne sonrasında gideceğiz. O yüzden
Arkadaşlar size bugün Millet Bahçesi'nden de isterseniz bir video atabiliriz.
hı hı.
Hasan Kaleci. Onun kurtarış yaptığı anları da size bir gösterebiliriz.
Oğlum Allah aşkına bayağı saçma akıllı.
Short atarak atarız. Short videosu.
Yok, o TikTok'lar için. Hadi.
YouTube short gibi bir özellik var ya.
Tamam da aga, o TikTok için daha iyi. Daha uygun.
TikTok TikTok atalım.
TikTok hesabı mı bir daha açak?
He.
Senin yapacağın şey.
Çok kolay. Arkadaşlar ister misiniz o videoları? Eğer Hasan Kalecilik videoları istiyorsanız videonun altına istiyoruz yazın. Ya da Hasan Kalecilik yapsın yazın.
Oğlum çok saçma ya.
O millet isterse çekeceksin yani. Mecbursun.
Millet istersen büyük ihtimal yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranıyla ya da yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz nokta doksan dokuz nokta doksan dokuz.
Şurada bir söz var. Şurada bir söz var. Çoğunluk isterse çekecek misin?
Tamam, söz.
Sözünü de aldık. Neyse hadi beni takip et.
Olmayabilir. <laughs> Ama evet, çok saçma duracağı için belki yapmam.
Oğlum bak sözünü aldın. Takipçilerine söz verdin. Dedin ki bak çoğunluk isterse yapacağım. Ha çoğunluk istemeye de verir ama istesin çoğunluk. Çekelim ya. Aldım buraya.
Bayağı saçma.
La oğlum harita yüklenmedi la.
Tamam bak. Ee, bu videoya elli like gelsin, tamam.
Abartma lan. elli tane abonem var, elli tane like istiyorsun.
Aga izlenme, bazı izlenmelerim arada sırada bayağı bir oluyor.
Ha, arkadaşlar rekor beğenisi on yedi elli like istiyor.
Evet.
Neyse. Arkadaşlar Hasan'ı
Oğlum izlenme, izleyenler var. Ama abone olup like atan yok. Hani isterlerse altmış yetmiş de yapabilirler yani. Öyle bir ihtimal çok yüksek. Çünkü bazı videolar yüz falan izlenebiliyor.
Hasan abartma, biraz da mütevazi ol. Adam yirmi
Bir bakak lan. Bakarız. Videodan sonra bakarız. Tamam mı?
Oğlum Adiller L S elli bire girmeseydik lan.
Onun iki tane livik videosu ayrı arada çekecekler. Hatta aynı videoda olacaklar. İki livik. Ne kadar güzel bir Türkçem var ya. İki livik. Has oğlum ekran döndü.
Benim ekran rock oldu şu an. Oğlum. Ya git, üç kişi öldürdüm. Al bunu benim yanıma gel çabuk. Oğlum üç kişi öldürdüm, bir tane adam geldi beni vurdu ya. Ya böyle şey olur mu ya? Adam üç tane takım arkadaşını vurdum, geldi beni vurdu. Bir de aşırı kaşıyor şu an telefon. Kasıyor. Videoyu kapatıyorum.
Niye?
Canım istiyor.
Kapattın?
He.
Yalancı.
Allah Allah. Arkadaşlar bu elden sonra V S videosu çekelim bence. Livik çok kötü.
Olabilir ya.
<laughs> Livik adam yok lan Livik'te.
O yüzden dedim iki tane arda arda çekek. Ama birinci oluruz net.
Oğlum herkes bot zaten. Birinci olamaması için alana da bot ölmemiz lazım. Ha, onlar da senin çok yaptığın şeyler. Arkadaşlar bundan sonra hangi videoyu isterseniz videonun altına şey yapın.
Adamlar intikam için tekrardan bana geldiler, gene öldürdüm.
Hangi video türünü istiyorsanız yazın. Bundan sonraki günlerde büyük ihtimalle yüzde doksan Minecraft saklambaç gelecek. Ya da Minecraft'ta hayatta kalma. Ve büyük ihtimalle Hardcore Survivor'a da başlayabiliriz.
Ama birbirimizin yazısını ismini göremiyoruz ya haritada. Onun pusulası nasıl yapılıyor ya? Birbirimizi gösteren pusula var.
Şey, onu kodla yapıyorlar.
Yapar mısın sen?
Hallederim.
Halledersen süper, o zaman oynarız rahat.
Onu da hallederim arkadaşlar. Minecraft Hardcore Survivor yakında başlayacak. Hatta arkadaşlar ben isterseniz
Oğlum Emirhan C T N var ya. Oğlum aşırı iyi.
arkadaşlar
Saatte dokuz bin izlenen videoları var. Hatta yeni yüklendi an dokuz bin izlendiği oldu. Harbi diyorum ha bu arada.
bahsettiğin adamı tanımıyorum, o yüzden çok umurumda değil. Ama neyse. Arkadaşlar ben onu halledeceğim. Hatta kanalın topluluk sekmesine bir anket paylaşacağım. Yani seçim. Bu ankette Minecraft modlu Survivor mı? Minecraft'ın tek bölümlük videoları mı? Hani saklambaç, katil kim gibi mi? Yoksa daha geniş çaplı videolar mı? Survivor gibi. Uzun videolar mı? Ya da modlu Survivor gibi videolar mı istediğinizi oradan seçeceksiniz. Gözümün önündeki adamı görmüyorum. Orada seçin.
Aga beni de adamlar öldürüyor.
Arkadaşlar şu an oynadığım telefon benim telefonum olmadığı için ekran çok elimi acıtıyor. Bayağı kötü oynuyorum.
Onu da çok şey yaparsa yapmazsanız sevinirim. Bir de yanıma araba geldi.
Oğlum tam kit basacağım adam geliyor ya. Şunu öldür yeter ha. Doğmasınlar.
Oğlum öyle bir kasıyor ki şu an. Ya video bile kötüleşmiş olabilir.
Bak gene adamlar geldi ha.
Bir araba geçti az önce. Ya bu niye böyle kasıyor? Dur ben güvenli bir yere geçip şunu halletmeye çalışacağım. Uf, elim uyuştu arkadaşlar.
İşte önümden
Elim aşırı, elim aşırı uyuştu.
adamlardan bir türlü toplamadım. <gasps> Adam indirdim.
İndirdim demeyeceksin.
Geberttim mi diyeyim.
Ağzına tükürdüm diyeceksin. Ya ben senin yanına geliyorum ama herkes bot burada ya.
Gel kanka.
Video bu arada bayağı sıkıcı oldu ha.
Baya.
Bayağı sıkıcı oldu. Yani diğer videoya göre var ya çöp oldu şu an. Diğer video o kadar iyi ki.
Diğer video en azından biraz kaybettik. Adamlar biraz daha iyiydi. Bölgeye son beş oyuncu var. Sen geldin mi buraya? Burada mısın? Şu an ben adamları aradığım için bakmıyorum.
Sayılır. Sayılır sayılır. Sen de yanında bir adam sıkıyor değil mi?
Yok. Nerede sıkıyor hemen gidip indireyim. Aha. Mesela sıktı.
Sen hemen sağ tarafında.
Şu an ön tarafımda biri sıkıyor.
Ben de tam oradayım işte.
Ben tam buranın ortasındayım ama.
Lan. Oğlum dışarıda kalabalık.
Abla.
Şey abi. Lan. Öldüm.
Harbi mi? Yapma ya.
Beni bitirecek şimdi. Aa gitti lan.
Gitti mi? Bitirmedi mi?
Ölmedim ki ben, bayılmadım ki.
Ha.
Ben öldüm derken şey yani öldüm işte.
Az kalsın ölecek.
Aynen. La bu nerede böyle? Bu telefon niye böyle kasıyor?
altı x falan burada var. Gelmişsin.
Yanındayım lan. Oy. Hain herif. Pusmuş buraya. Canımı bir bıraktı.
Kaç kilim var?
Lan. dört.
altı x'i senin için saklayacağım.
Eyvallah. altı x oğlum.
Enerji içeceği attım gitti.
altı x at, altı x at.
üç x kalsın, belki kullanırım. Uzak mesafeler için falan.
Okey. Arkadaşlar bazen ikimiz de susuyoruz.
Evet.
Videoyu unuttuk sanmayın. Aslında oyuna odaklanıyoruz. Videoyu unutmuyoruz ama oyuna odaklandığımız için konuşmuyoruz. Yemin ederim kollarım yükselsem. Yani videoyu şu an kapat desem kapatacağım. O derecedeyim.
Hatta bu arada sadece biz ikimiziz ha.
Dışarıdan sıkan var, onları rushlayacağım.
Tamam. Senin kaç kilin var?
beş olacak.
Benim.
İnsan sabahtan beri çıkmasına ne olur tabi.
Sabahtan adam indiriyorum. Öldürdüm. Tekrardan paraşüt de geldi buraya tekrar. Kaç kez adam indirdim onu. altı.
İntikam için gelmiş.
Evet, insan için geldi. Her seferinde zor team geldi. Her seferinde zor.
Arkadaşlar videolarımıza küfür ekleyelim mi?
Ne küfürü, saçmalama salak.
Abi görsen nasıl kastığını yemin ederim.
Videoda görürüm. Videoda görürüm.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Seninki bile kasıyor bende.
Ama şu an o kadar çok lootum var ki. Beni izlemedesin değil mi şu an?
Ha, seni izliyorum. Gibi kaldır, gibi kaldır.
Please recall me.
Tamam be kanka.
Aa kaldırabiliyorsun ben. Doğru. Git git uç uç.
Tamam lan, bir sabır bismillah.
La otuz saniye kaldı, git.
Neye otuz saniye?
Kaldırma bitmesine.
He.
Koş.
Biliyorum aga.
La turbo şeyine bassana.
Adam var.
Ya boş ver adamı, git git.
Adama mı gideyim?
Git boş ver adamı, git kaldırma git.
He, gidiyorum kaldırmaya zaten.
Millet seni izlemek zorunda değil. Millet beni izlemek zorunda. <laughs>
Daha kaykay bitti süresi.
yirmi beş. on, on beş saniye kaldı.
He.
Koş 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 koş.
Aga olabildiğince hızlı gidiyorum.
Please recall me.
Bu arada ya.
Guard'a bas, guard.
Bu arada yalan diyorsun değil mi? Oğlum
Yo.
I'm recalling a teammate.
çağırsana ha.
Bitti ki, çağırma bitti. Abi sen.
Thanks.
Ha bu arada yalan diyordum ha. on beş saniye falan kalmadı.
Biliyorum.
Daha iki dakikası var.
Biliyorum.
<laughs> Sırf uça uça gitti öyle dedim. Ben nerede ölmüş?
Bu ileride adam vardı. Ben gideyim onu öldüreyim ya.
Ben kendi lootumu alacağım, bekle. Benim öldüğüm yer sende gözüküyor değil mi?
Gözükürsen de gö ben de yalan doğduğun için gözükmez ya da.
Öldüm.
Niye öldün aga, yeter ha.
Seni korkutmak için söylüyorum. Ha ha. Arkadaşlar.
Birileri olmalı abi.
Arkadaşlar deme kimse benim bir şey dememi bekliyor şu an. Ama bir şey demeyeceğim.
Bir kişiyi de öldürdüm.
Oğlum Livik'te herkes botla.
Ozan mı öldün?
La kastığı için öldüm. Videoyu görürsün nasıl öldüğümü.
İki kez öldün ha. Ha kasmış yani. Yani.
Sen de benimki kasta görürsün. Zaten sen öldüğünde elim kaydı, ek ekran kaydı, her yer kaydı.
Ben de ben de bak. Bak ben böyle yapıyorum. Bir daha geri böyle. Bak böyle yapsam bir daha böyle oluyor.
Yok olmuyor.
Vallahi öyle oluyor.
Yanındayım olmuyor işte.
Arada sırada oluyor. <laughs> Bak gene oldu bak. Gene oldu. Bu gitmeyi falan adama sıkmaya falan biraz zorlaştırıyor.
Oğlum bizim dışımızda beş kişi falan kaldı ha. beş kişi kaldı. Yok lan ne beş kişi? yedi kişi kaldı.
Ne kadar param var?
iki.
Çok normal, yeni doğdu.
on oldu. Şunu da bakayım.
Bende elli bir.
Oğlum sen bunun lootunu niye almadın?
Hangisi?
<laughs> Bunu.
Yok ya, direkt diğer adamlara gidiyorum oğlum. Envanterimde yer kalmadı. Ne kadar loot var ki?
Oğlum adam benim lootumu sıfırladı lan.
Çantanı sıfırladı. Çok mu loot var?
Oğlum üç seviye çantı seviye çantı doldurdu. Koy koy kalemi koy kalemi koyma kolunu koy kolunu koyma sopunu koy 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 sopunu koy.
Aga alan dışı kaldım. Bana niye birazcık daha normalden fazla vuruyor? Bak can anda böyle oldu. Normalden biraz daha fazla vuruyor bu arada.
Oğlum dokuz kişi. Aa oğlum oyun bitti oyun zaten. Sen ne diyorsun? Hayvan. Geber.
Canım bak. <gasps> Aga. Ya kiti bastım tam son saniyesinde gitti.
Arkadaşlar Hasan bot. Hasan bir şey unutmayın.
Hala var mı şeyler?
Yok bitti.
Çerçevesi.
Bitti bitti.
Yemin et. Alan dışı. Hadi gerisi sende.
Tabii değilim lan. Ben senin gibi bot muyum? Ha.
Bitti mi harbi?
Bitti bak bitti. Kör gözüne.
Evet bitti.
Maç bitmiş Hasan diyor.
Senden baktım.
Bitti mi?
Senden baktım. Son beş. Bir kişi baygın, iki kişi orada.
Arabanın üstüne.
Arabayı patlasana akıllı.
Ben de ölürüm.
Tamam o zaman biraz uzaklaş.
Bir kişi kaldı.
Adam şu an arabanın orada. Arabaya sık. Arabanın oradaydı. Yo, araba patlamış ki.
Oğlum onları öldürdüm.
Bir kişi vardı orada. Bak diğer adam bak sıktı haritadan gösterdi.
Allah!
Allah Allah. Orada değil ki.
Hasan kes seni.
Bak orada.
Bak kendim molotofla patlatırım bomba.
Bak da. Ölseydim bu arada var ya.
Arkadaşlar ve bitti. Videonun konuşunu yapın.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da bir dahaki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yayınlanmadan ilk izleyen siz olursunuz. Sanki çok izleniyor da. Neyse.
Arkadaşlar ilk izleyene kalp atacağız. İlk yorum atana kalp atacağız.
Çok büyük şeydi ama. Neyse bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.